Kötü ve ahlaksız insanlardan uzak durmak, sağlıklı ve olumlu bir yaşam sürdürmek için oldukça önemlidir. Bu tür insanlarla yakın ilişkiler kurmak, hayatınız üzerinde çeşitli olumsuz etkiler yaratabilir. İşte bu durumu detaylı bir şekilde açıklayayım. Olumsuz etkiler ve riskler. Ahlaki değerlerin zayıflaması. Kötü ve ahlaksız insanlar kendi davranış kalıplarını ve düşünce tarzlarını başkalarına da yayma eğilimindedirler. Sürekli bu tür insanlarla vakit geçirmek sizin de ahlaki değerlerinizin zayıflamasına ve kötü alışkanlıklar edinmenize neden olabilir. Stres ve anksiyete. Kötü niyetli veya ahlaksız davranışlar sergileyen insanlar başkalarına zarar verme eğilimindedir. Bu da sizin için sürekli bir stres ve anksiyete kaynağı olabilir. Sürekli olarak bu tür davranışlarla karşı karşıya kalmak, zihinsel sağlığınızı olumsuz yönde etkileyebilir. Kötü kararlar ve yanlış yönlendirmeler. Ahlaksız insanlar sizi kötü kararlar almaya teşvik edebilir. Örneğin yasa dışı aktiviteler, etik dışı davranışlar veya sorumsuzca yapılan işler sizi de bu tür kötü yollara sürükleyebilir. Yaşam tarzınıza etkileri. Kariyer ve ilişkilerde sorunlar. Kötü insanlarla ilişkide olmak, profesyonel hayatınızda ve kişisel ilişkilerinizde ciddi sorunlara yol açabilir. Güvenilmez veya ahlaksız bir imaj oluşturmanız, iş ilişkilerinizde güven kaybına neden olabilir. Aynı şekilde kişisel ilişkilerinizde de güven ve saygı kaybı yaşanabilir. Zihinsel ve fiziksel sağlık. Sürekli stres altında olmak, fiziksel sağlığınızı da olumsuz etkileyebilir. Bağışıklık sisteminiz zayıflayabilir, uyku problemleri yaşayabilir ve genel sağlık durumunuz kötüleşebilir. Uzak durmanın faydaları. Pozitif bir çevre oluşturma. İyi niyetli ve ahlaki değerlere sahip insanlarla çevrili olmak, hayatınızda pozitif bir çevre oluşturmanıza yardımcı olur. Bu sizi daha mutlu ve motive hissettirir. Gelişim ve ilerleme. Olumlu insanlarla vakit geçirmek, kişisel gelişiminize katkıda bulunur. Onlardan ilham alabilir, yeni şeyler öğrenebilir ve kendinizi daha iyi bir insan haline getirebilirsiniz. Sağlık ve refah. Zihinsel ve fiziksel sağlığınız daha iyi olur. Daha az stres yaşarsınız ve genel olarak daha sağlıklı bir yaşam sürebilirsiniz. Kötü ve ahlaksız insanlardan uzak durmak hem bireysel sağlığınız hem de genel yaşam kaliteniz için son derece önemlidir. Olumlu bir çevre ve sağlıklı ilişkiler kurmak sizi daha mutlu ve başarılı bir insan yapar. Başka soruların varsa onlara da yanıt